on senedir burada görev yapıyorum. Yalnız buranın iklimi gerçekten değişik bir iklim var. Ben on senedir burada olduğum halde e, ne bileyim ben bura gibi yer görmedim. İlk geldiğim sene mesela iki üç metre kar vardı ama kış aylarıydı. Ama şimdi mevsim artık değişti mi ne oldu bilmiyorum. Mevsimler artık yaza doğru gidiyor. Nisan ayında böyle kar yağdığını hiç görmemiştim. Yeni yeni uyanma aşamasında ama inşallah ağaçlara falan zarar vermemiştir. Meyveler falan inşallah gitmemiştir. Bu Nisan ayının onu olmuş, on beşi olmuş. Hala kar devam ediyor. Böyle bir şey görmedik, duymadık.
Normalde çoktan beri yağmamıştı Nisan ayında ama bu sene Nisan ayında evet sürpriz yaptı. Ee, kar yağdı evet.
Ne kadar kar var?
on beş santime yakın kar var ilçemizde.